Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bu maç e, biraz tryhard geçecek bir maç gibi. Çünkü iki takımın pickleri de çok güzel ve çok yerinde olan pickler. E, elimizden geldiğince büyücü oynamaya çalışacağız. Bu sefer solo lane'de Change oynayacağız. Change oynamak tryhard maçlarda farklı rotasyonlar gerektiriyor. Fakat yine de bizim hero'muz da güçlü.
Welcome to Mobile Legends!
E, bizim zorlanacağımız, şöyle ses biraz fazla sanırım. Bizim biraz zorlanacağımız muhabbet, e, karşıda suikastçı var iki tane.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
İkisi de bizi direkt tekleyebilecek suikastçılar.
All troops deployed!
Onlardan biraz uzak durmamız gerekiyor. Mid mi gideyim? Tamam. Yusuf solo oynayacakmış.
Okay!
Ben solo mid gidecekmişim. Öyle yapalım o zaman. Ee, mid'i tutarsak daha rahat olur. Çünkü mid'de direkt minyonları fokuslarız, şey yaparız. Son vuruş kalmadı. Hop bunu aldık. Son vuruşa önem verin abi. Son vuruş minyon fark, gold farkı veriyor. O yüzden son vuruşları atın. Açılmayacağım çünkü Natalya'yı görmüyorum. Natalya red'e gitmiş abi. Ben de bizimkilere yardıma gideceğim. Kesebilirsek kesmeye çalışalım. Öldü sanırım bu. Aa, kesebilecek mi? Kesemeyecek onu.
First blood!
O kesti, çok güzel. Ben botumu abi savunma botu alacağım böyle. Çünkü suikastçilerden tek yemek istemiyorum. İlk olarak yakma satın alacağım. Bir de bunu alabilirsem ee, çok rahatlarız. Şöyle Helcurt gelebilir.
Ally has been slain.
Helcurt bana gelmiyor abi. Freya bizim Uranüs'ü kesmiş. Freya'nın canı yine var abi, onu direkt tekleyemeyiz. Mid'in farmını almaya çalışalım biz elimizden geldiğince. Tank amblem girmiş, öyle fazla vuramıyor ama e, bizi darlayabiliyor yine. Şöyle gideyim yanına doğru Uranüs'ün. Ulti açmaya gerek yok. Şöyle yaparsam, şöyle yaparsam biraz tararım ama burada Nata da var. Bura bu arada üç kişi. Yanlış attı bu.
You have slain an enemy!
Tamam abi. Çıktım ben bir tur. Ben kuleyi tutarım burada. Sonra mid lane'e döneceğim. Ama döneceğim yol şöyle bir yol olacak. En arkadan döneceğim çünkü beni bekliyorlar.
We're equal in turrets.
Mid'e ultileyeceğim ben. Tamamdır abi, burada temiz. Bu niye iki seviye kaldı lan?
Follow me.
iki seviye kalmış.
Hop, kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir aksilik oldu. Şimdi geri geldim. Natalya sağ sağda ultiyi yanlış açtım abi.
Enemy has slain the
Elim çarptı benim ultiye. Her neyse. Kapı çalmıştı, ona bakmak zorundaydım. Şöyle dürttüm ben. Kagura öldü mü? Öldü. Çok güzel, Yusun aldı abi.
ally has been slain.
Oo, bizim takım failledi bayağı. Kanka buraya getir de biz şey yapalım, minyonları temizleyelim. Neyse ben buradan şey yaparım abi, temizlerim. Yalnız e, farmı var bu arada Esmeralda'nın. Oyun atmış Kagura'yı. Ha, olabilir. Yusun öldü mü? Öldü. Sanırım ilk item kritik alıyor. Ona ilk item kritik alınmıyor. Pek Yusun oynamıyorum ama ilk item kritik alınmıyor çara. Blue'yu ben alabilirim aslında Kagura istemiyorsam.
We're behind in gold. Launch attack!
Kanka seni keser o. Üstüne beni de keser. Biraz saçma oynadı. Biraz saçma oynadı bizimki kanka. Neden dive girdi? Sen de neden takip ettin acaba? Bir şey yazmayacağım. Neyse, morallerini bozmayayım da çok garip oynadılar orada ve maçı sattılar gerçekten.
Been destroyed.
Ve Yusun var takımımızda. Ee, biraz değişik bir build yapıyor. Tamamdır abi. Bir de slow alacağım fakat şunu bana salsa daha çok işlev yapacağım da. Elimden geldiğince dürtüyorum. Ama yeterli olmuyor çünkü fazla bir farm farkı var. on saniye var ultime. Bari mide tutma amacıyla şöyle bir Q atayım. Benim bir fırtına almam gerekiyor ya. Kanka mide yapışma işte ya. Bir şeyler yap, ne bileyim. Yapışma mide. Güzel, Natalya'nın Q'sunu aldık. dört kişi kesebilecekler mi acaba? Turtle verdik bu arada.
The enemy has slain the turtle. An enemy
Zar zor kestiler lan.
We're behind in gold.
You have slain an enemy.
Şöyle taramaya çalıştım ama bu kadar oldu elimizden. Bir base atayım en azından. Esmeralda'da blue var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sürekli skill'e dönecek. Farmımız Freya ile eşit fakat takımımın farmı yok. Takımda farm yok. Neyse bakalım şöyle bir tutmaya çalışalım. Hmm, bota yardım edeceğim. Vursana kanka, sen de farm al.
Our turret is under attack.
Hmm, Yosun çok saçma yerlerde çok saçma hareketler yapıyor bazen. Uranüs de kaçabilecek mi bilmiyorum.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Bilmiyorum, takım çok garip oynuyor. Burayı tuttum. Tapta kule kalmamış bizim. Ee, pasifini açtım. Büyülü kılıç varmış. Yok abi. Hadi. Hadi onları kesin bari. Tamam. En azından ölmem bir şeye yaradı takım için. Bunu alacağım, kutsal kristal. Ama bizim adamlar sürekli ölüyor. Sürekli ölüyor. Nasıl beceriyorlar acaba? Farmı tutabilirim bir süre de ne kadar süre tutabilirim ben de bilmiyorum. Kagura orman yapıyor fakat A F K kalıyor. Ultilerse üç kişiyi. Hadi onu da tutun. Tutturdum ben. Çok güzel. Temizledik burayı. Belki çeviririz maçı. Hmm, çok öndesin Yiyorsun ama sen niye bu kadar önde oynuyorsun ki?
We're behind in gold.
Neden bu kadar önde oynuyor acaba?
Turret is under attack.
Ben buraya ultileyeceğim.
Enemy has slain the turtle.
Bunu alabilir miyim? Alırım. Şunları alayım bari, orman temizleyeyim ben. Orman goldu alayım.
Our turret is under attack.
Tamamdır, güzel. Bottan farm gelecek. Botu ultileyebiliriz. Şurada bekleyelim.
Güzel, Yusun iyi görüşledi orayı ama ben Blue'yu da ultileyeceğim abi. Blue'yu da istiyorum. Zaten Kagura pek bir şey yapmıyor şu an.
Initiate ally has been slain. Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Valla ultiledim de fazla devam edemedik. Çünkü güzel, Kagura bir kişi kesti ama öldü.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Ya minyonları tuttuğumuz sürece pek e, bizi bitiremezler ama minyon tutmamız gerekiyor.
Our turret is under attack.
Şöyle bir Q attım. Taptan minyonlar geliyor, onları alayım.
Our inhibitor turret is under attack.
Saldırma Uranüs, boş ver.
Under attack. Our turret has been destroyed.
Şöyle tarıyorum abi. Tamamdır, onu da düşürdüm. Abi e, bota döneceğim. Ondan sonra alacağım item ne olabilir bir bakalım. Büyü dirençlerini kırmak amaçlı akıllı asa alacağım.
Our turret has been destroyed. Lord, Our inhibitor turret is under attack.
Şöyle devam edelim bakalım. Bir de şu ayarı kapatacağım şu an.
Okay.
Şöyle ultileyim. Bana kaldı, güzel. Yesun kusura bakmayacaksın kanka. Bu build'in çok tuhaf. O build'ine gerek yok sana vermeye.
Killing spree. Shut down.
Güzel abi. Onu da kesersek maç döner de bizim eleman öldü.
Slain. Mega kill.
Güzel, onu tekledim. Bu şekilde anca maçı tuta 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 bir şeyler yapabiliriz.
Request backup.
Botu tutayım, botu alayım minyonları ben. Ya buradaymış Esmeralda, öldüm muhtemelen.
Our inhibitor turret is under attack.
Orada olduğunu tahmin etmemiştim. Ya zaten Lord'u alacaklar abi. Lord'u aldıklarında e, Lord'u deflememiz gerekiyor. Deflersek uzatırız Sius'un farmlar. Fakat o build'de farmlasa da pek bir şey değişmeyecek. Bilmiyorum, bakalım yani. Karşıda Helcurt Melkurt Nata var. Ee, ne alabiliriz item olarak bir bakayım.
Aslında bir Durans'ımız olsa fena olmaz. Onu da ben alayım olmazsa. Bir Durans alayım takıma. Neden Lord'u zorluyoruz? Çalamayız ki.
Has been slain.
Çaldı mı? Helal lan. Helal lan takım. Helal lan kankam. Güzel, altı yüz canı var. Gel buraya doğru. Bak Nata'yı oradan geçirmedim. Hayatını kurtardım. Kagura. Kagura'yı da kurtarmak istiyorum. O geç artık, o öldü. Lord bizde abi. Lord defleme sorunumuz yok en azından.
Ult is not ready.
Burada red var. Red'i alayım. Tamamdır. Keşke ee, Blue'yu da... Aa, bunun canı az bayağı da Nata'nın görüşü yok. Bunu hemen alsak fena olmaz. Tamamdır. Nata burada bir yerlerde. Pek şey yapmayalım, önde oynamayalım. Ha, Blue da çıkıyor. Blue'yu alırsam sürekli ama sürekli şey yaparım. Deflerim kolayca. Güzel. Şu an güzel oldu. Şu an rahatladık abi. Sürekli ultimiz dönecek şimdi. Botu satıp fırtına alacağım fakat e, biraz gold biriksin. Tamamdır. Buna da bayağı vurdum bu arada. Hmm, sapımız yok. Şöyle bir deneyeceğim. Biri var mı? Yok. Tutarsanız ölür. Tutmanız gerekiyor. Güzel bir şekilde tutarlarsa ölür de e, biraz da saldırabiliriz artık bence. Esaret var bende. Hmm. Red çıkacak. Red'i de ultileyeceğim. Buradaymış Esmeralda.
Çok güzel. Ee, top'u açacak. Ona yapacak bir şey yok. Mid'i tutun.
Our turret has been destroyed.
Esmeralda'yı düşürdük. Şu an fight atabiliriz. Hadi fight atalım.
You have slain an enemy. Attack.
Burada bir yerde Helcurt var.
Ult is not ready.
Kanka. Aldım bunu bari. Nata'ya doğru döneyim. Ultisini alalım. Vallahi çok güzel bir maç oluyor da. Biraz daha güzel bir build yapsaydı Yesun daha rahat oynardık.
Ult is not ready.
Ee, öf. Arkamdan geldi. Keşke takım bizi takip edip birlikte oynasak. Çok güzel işler yapabileceğiz. Çünkü abi biraz öne geçtik. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çıkması lazım Uranüs'ün. Çıkamazsa bu arada çok rahat Lord veririz. Keserse harika olur. Kesemezse maçın ağzına sıçılır. Harika. Burada Esmeralda saldırıyor bizimkine fakat ölmedi. Çok iyi abi. Satayım botu bakayım gold'um yetiyor mu fırtınaya? Şu an yetmiyor. Biraz daha birikmesi gerekiyor. on dokuz, sekiz. Ölme Kagura, ölme. Öldü. üç, iki, bir. Sen ölme bari Uranüs be. Oğlum ölmeyin işte. Keşke şey yapsaydım. Büyü bot, e, iksiri değil de fırtına. Göremiyorum ki, görüş lazım. Güzel abi, kaç. Kaç, run abi run. Çık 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 çık. Tamam çıkın oğlum, ben çaldım. Çaldım abi, çıkın kaçın. Nice. Çarpı yokken Lord girdiler abi. Bunu da ben çaldım. Tamamdır. Şimdi botu satacağım abi. Bir de fırtına çok güzel. Artık bu Lord'la bir şeyler yapabiliriz.
Çok güzel, çok güzel. Sen tapa dön istersen saldıralım abi. Keşke bana salsaydın Kagura. Bak Helcurt orada, oraya boşa dönmez o minyon.
Follow me.
Neyse. Hadi beyler bir şey yapalım.
Ally has been slain.
Güzel, birini düşürdük. Böyle bir base çakayım. Kanka sen neden Natalya ile uğraşıyorsun? Allah e, bilmiyorum. Bu sekiz.
Launch attack! Your team destroyed a turret.
Vuralım kulelere. Çok güzel. E, Helcurt'u düşürelim. Ben görüşünü aldım abi. Hel düştü. Tamam, bu da düştü. Çevireceğiz herhalde maçı lan.
Ult is not ready.
Hadi beyler. Güzel, yarı can aldım. Hadi be, oynayalım.
Launch attack.
Çok güzel, hadi. Lan kazanacağız maçı. Şöyle biraz toplu oynayalım. Saldırın hadi. Minyonumuz bir tane var ama olsun, vurun.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Güzel. Nata burada. Çıkarmayın abi base'den.
Your team destroyed a turret.
Base'den çıkarırsak maçı kaybederiz. Çok güzel. Abi harika. Benim mana yok. Ee, hemen şunu satalım. Bir tane kitap alayım iki dakikada.
Ult is ready. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Güzel, birini düşürdük. Böyle base'lerinde kalırsak maçı kazanamazlar.
Turret.
Hemen burayı açalım.
Request backup. Ult is not ready. You destroyed a turret.
Tamamdır. Kuleye kitle.
Launch attack.
Vallahi bayağı vurdum ben. Kuleye vurayım biraz da.
Lord resurrecting soon.
Lord Mort dönmeyelim. Anca base'lerinde kalırsak kazanırız.
Request backup.
Güzel bir pozisyon alın kanka. Hadi beyler yaparız. Bunun ölümsüzlüğü var. Minyonlar doğdu.
An ally has been slain.
<clears throat>
Ult is not ready.
Bir tur çıktım. Şöyle tarıyorum, daha ne yapayım.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Çok güzel abi. Çok güzel. Onu da düşürdük.
Slain.
Hadi beyler hadi bitiririz lan, bitiririz. Şöyle güzel bir oynayabilseler var ya, çok güzel bitecek. Esmer ölürse zaten maç bitti. Abi botu da şeyi de kitabı da değişeyim artık. Yine fırtına alacağım. Aş kuleden bir minyona bu kuleye bir vurabilseler var ya.
Initiate retreat.
Dön Lord, yapacak bir şey yok.
Retreat.
Lord beni bekle, saldır. Komutu verdim bakalım. iki bir. Geldim beyler, hadi Lord alalım ve bitirelim maçı, yapabiliriz. Yapabiliriz.
Wait. Attack the Lord.
Arkadan vallahi deli gibi taradım.
An enemy.
Kazandık abi maçı. Güzel. Saldır saldır saldır.
Launch attack. Wait.
Hadi beyler.
Request backup. Request Launch attack. Launch attack.
Enemy has been slain.
Güzel abi, maçı kazandık. <laughs> Bu arada çok deli taşıdık ha. Çok deli taşıdık maçı.
Victory!
Verdiğimiz hasara bir bakayım abi. Solo mid, Change, Hard Smurf. Bakayım verdiğimiz hasara. yüz yetmiş k hasar vermişiz. yüz, yüz K'da tanklamışız. Allah, takım başta biraz düştü ama sonuçta kazandık. Ellerine sağlık. Bu şekilde bir oyundu. Çok eğlenceliydi. Bayağı iyi oynadık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.